Evet arkadaşlar, bugün sizinle dediğim gibi bir tane videomda ne oluyor? Bu dev parkuru zor bir şekilde bitireceğim diye. Bu arada hala noobluk seviyem arttı. O yüzden zorlanacağım. Çıkabilir miyim? He, tamam. Ben böyle çıkmıyorum ki. Evet, çok güzel çıktım. Bir dakika, çıkıp geliyorum. Arkadaşlar tamı tamına 2000 yıl sonra şuraya çıkmayı becerdim. Bu da çok güzel bir taktik. Oyunum kasıyor, bir dakika. Ha arkadaşlar, geldim. Oyunumun kasma sebebi evet bu yüzden. Şeyden. Abicim zıplayamıyorum. Ben harbiden noblaştım ama. Evet, çok güzel atladık. Abicim artık atlayabilir miyim? He, geldik sonunda şuraya. Evet, şimdi buradan nasıl çıkacağım derseniz. Şimdi ben bilmiyorum, yorumlara yazarsınız. Tabii şu şaka. Abicim önümü görmüyorum. Kasıyor oyunum. Bu arada harbiden zor oldu bu iş. Bu iş zor oldu. Hem ekrana takılıyor. Yani ekran derken karakterim. Karakterim eşittir ekran. Allah Allah. Acaba niye düştük? Ya çıkabilir miyim? Ya ben şu toplara geleyim. He, bu sefer 30 katrilyar bin yıl, katrilyar bin ne oğlum? Neyse. 30 katrilyar yıl sonra şuraya çıkmayı becerdim. 2 saattir A, B, B 2 zıplayış yapmaya çalışıyorum. Az önceki yaptım yani. Toptan topa sektim ya. İşte. Onu yapmaya çalışıyordum 30 katrilyar yıldır ve şimdi yaptım. Abi çok küçüğüm. Ya bak, şu videoyu yapmak yerine ben giderim. Neydi? Evet, çok güzel hatırlıyorum. Giderim başka video yaparım. Ama ben burada evet. Trene çarpıyorsunuz, oyun bitiyor. Hadi iyi gün şaka.
Arkadaşlar bana noob demeyin. Kaç şu oyunu haftadır oynamıyorum. Veya bir ay. Evet arkadaşlar. Bu sefer bin yıldır şuraya geçmeye çalışıyorum. Ve sonunda geçtim. Oğlum o ne? Dudun dun. Domestos Pro Max 16. Şimdi arkadaşlar burada bir gizem var. Valla inanmadınız değil mi arkadaşlar? Bakın burada bir şey var. Ben buraya atlayamıyorum videoda. İzleyin. Evet atlayamadık. Oha gerçekten. Geldik. Şimdi kesin atlayacağım. Hadi. Bu arada bayağı güzel atladık. Oğlum ne oluyor Ya bazen bir yere bakınca karakterimin şeyi gidiyor. Karakterimin karakter yani şeyleri gidiyor. Karakterim yok oluyor. Son bir de kumlar da yok oluyor. Oyunun garip yanı bu. Bu arada oyunda biraz bug'lar var. Mesela Warrior'la bazen oynuyorum ben. WhatsApp'ten. WhatsApp. Oradan konuşa konuşa oynarken dedim herhalde bir gün. İşte ben arkadaşım Warrior mor anahtarı almaya giderken çölde şey alamıyordu. Bak üstüne zıplıyordum. İkimiz de küçük piramit gibi bir şey var yani böyle. İçinde ağaç falan var. İşte oranın içine girdik. Yani blokların içine girdik baya. <laughs> Abi blokların içine girmek ne? Neyse oyunu tebrik ediyorum. Böylece. Çünkü bug olması iyi bence biraz. Bence çok eğlenceli. <laughs> Hello Neighbor'da da bazı bug'lar var. Mesela şey var. Bakın. Üçüncü bölümde hani ocak var ya. Ocağın penceresinden atlarsanız bazen yani galiba bazen oluyor. Ocağın içine giriyorsunuz. Bayağı ocağın siyah kısmı var ya, onun içine giriyorsunuz. Yalnız ölmeme videosu yaparsam orada ölmek zorunda kalırım. Rest atlamak. Restart. Restart. Restartlamak yok.
Sağ. Tabi. Restartlayınca her şey bozulmuyor. Sadece başka bir yerde bu doğuyor. Restart dediğime bakmayın. Diyemiyorum. Restart. Konuşa konuşa geldim he. Bir exe Sonic Exe oynuyoruz. Buraya atladık. Vay canına. Zıplamayı öğren. Şaka. Şimdi arkadaşlar bak burada bir şey var. Uçabiliyorsunuz şaka. Ama bir tane ayağınız dışarıda olunca uçuyorsunuz gerçekten. Hello Neighbor'da da bazen uçuyorsunuz böyle. Evet, çok güzel atladık. Arkadaşlar buraya geldim. Şimdi bakın buraya atlayınca şöyle oluyor. Bakın böyle böyle atlıyorsunuz. Bu arada prolaştım. Görüyorsunuz böyle. Bayağı ninja gibi her yerden her yere. Bak düşersem artık şuraya. Yere düşersem artık benden bir börek beklenmez. Evet, benden börek beklenmez artık. Arkadaşlar ben bir şey buldum. Bakın. Böyle yapınca ve böyle yapınca evet bu kutuya gelebiliyorsunuz. Yani hiç uğraşmanıza gerek yok. Arkadaşlar evet. Ben harbiden prolaştım. Evet, baya güzel prolaştım. Daha bir kutucuğa tırmanarak atlıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Şimdi evet, şuraya atla. Oo. Son 4 blok yaparsın Tıranos. Yapıyorum tam bundan sonra yaptım. Bak yaptım. Baya güzel yaptım. Arkadaşlar buraya geldim. Tamam. Şimdi bunu çekiyoruz, evet. Böylece oyunu, yani oyun derken dev parkuru en zor şekilde bitirmiş oldum. Hem de noobken. Yani buna da zor denir. Biraz da kasıyordu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da görüşürüz. Bay bay. Google Gaga. Bir dakika. Son bitmeyesin. Bu like butonu. Bu da like butonu. Başka ne, görüşürüz.